Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ucuz vs pahalı vs pahalı oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle şeylerim var. Bunu ilk defa çekiyorum arkadaşlar. Part 1. Uzun süredir bu arada yoktum. Üzgünüm onun için de. Şöyle yeni odam nasıl? Ben bu arada taşındım. Şöyle bakın. Şöyle oda vlogu da gelecek. Arkamda şu an çok güzel bir şey var. Oda vlogunu da izlersiniz artık. Göstermeyeceğim, sürpriz olsun. Şöyle bakalım. Kaç lira? 7 lira. Bu kaç? 5. Hangisini seçsem? Siz de yorumlara yazın bu arada. Ben ucuz mu pahalı mı? Şunu seçiyorum. Evet, bir adım öne alacağım. Şundan da şunu alacağım. Pahalıları seçiyorum. Nedense şundan bir sürü oyuncak var. Bundan da Şakir'i alacağım arkadaşlar. En ucuzu o. Bu arada 21 lira, 23 lira. Ben şunu alacağım. Kitap var. Şöyle ben Muhteşem Dedektifleri alacağım. 36 lira. Şöyle göstereyim. Bu 25, bu 36. Böyle arkadaşlar şunu seçtim. Şunu seçtim. Şunu seçtim. Şunu seçtim. Ve şunu seçtim. Arkadaşlar evet, bunu ilk defa çektim. Part 2 gelsin, yorumlara yazın. Görüşürüz. O da vlogunda herkes bekliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.